Bu antik kent büyük bir aşk üstüne kurulmuş. Zamanında yaşlı bir kral genç bir kızla evlenmiş. Fakat yaşlı kralın oğlu amansızca genç kıza aşık olmuş. Bunun üstüne kral halkına sormuş. Ve genç karısından ayrılıp onu oğluyla evlendirmiş. İşte o prens aşkı uğruna bu kenti inşa ettirmiş. Gül, sen beni dinlemiyorsun galiba.
Evet, dinlemiyorum. Çünkü ya kafamı kurcalayan bir şey var. Yani sana sormak istediğim bir soru.
Sorsana. Neden sormuyorsun?
Ablam görmüş seni Kamuran'la. Ona onu sevdiğini söylüyormuşsun. Doğru mu bu? Ya niye gülüyorsun Cemal?
Gülüyorum. Sen de mi buna inandın Gül? Ben Kamuran'ı seviyor olsam onun nikah masasında bırakıp gider miydim? Hı?
Yani tamam, niye öyle dedin o zaman?
Dedim. Çünkü Kamuran'ı seviyorum. Ama arkadaş olarak.
Ha.
Ya bunu zaten ona da söyleyecektim ama beni dinlemeden koşarak yanımdan uzaklaştı. Oldu mu?
Hadi ya.
Ya? Hı.
Ne olmuş sonra? <laughs> Prensle prensese.
Prensle prensese.
Evet.
İşte o genç prens ve karısı sonsuza dek mutlu yaşamışlar.